Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Öncelikle T'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra Shift yedi ile give yap Shift yedi ile slash yaparak sonra yanına give yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani give diye yazılıyor. Ondan sonra boşluk bırakarak tab'a basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir boşluk daha bırakıyorsunuz. Tab'a basıyorsunuz. Sonra buraya com yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra tab'a tekrar basınca ondan sonra da Enter'a basıyorsunuz arkadaşlar. Size bir tane komut bloğu verecektir arkadaşlar. Komut bloğunu böyle yere koyarak arkadaşlar sağ tıklayarak buraya da C T R L V ile komutunuzu, internetten aldığınız komutunuzu yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Komut bloğunun yapımı da böyle arkadaşlar. Bu kadar basit ama bazı arkadaşlar bilmiyor. Bilmeyenler için gösterdim arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.